Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tanzimat Edebiyatı'nın son konusu olan Tanzimat Edebiyatı 2. dönem sanatçılarının genel özellikleri ve kim olduğunu bahsederek podcast'imize başlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Çünkü gerçekten önemli isimler var ikinci dönemde. İlk ismim Recaizade Mahmut Ekrem. Arkadaşlar, Recaizade Mahmut Ekrem o dönem Galatasaray Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapan bir kişi. Ve bu kişi, yani bu yazar, şair ciddi anlamda yeni edebiyatı savunuyor. Ve yenilik üstadı diyorlar. Zaten kendi döneminde de üstad olarak nitelendiriliyor Recaizade Mahmut Ekrem. Peki biz Recaizade Mahmut Ekrem'i nereden biliyoruz? Arkadaşlar, hepimizin bildiği ve sürekli aslında her yıl ezberlediğimiz bir romanı var kendisinin. Nedir o? İlk realist roman olan Araba Sevdası'nın yazarıdır Recaizade Mahmut Ekrem. Araba Sevdası da güzel bir romandır. Okuyabilirsiniz. Gerçekten iyi bir kurgusu vardır, öyle söyleyelim. Onun dışında Recaizade Mahmut Ekrem şiir anlayışı da var ve şiirleri gerçekten çok kaliteli şiirler. Ve şiir hakkında şöyle bir görüşü var. Diyor ki Recaizade Mahmut Ekrem, güzel olan her şey şiirin konusu olabilir. Yani kardeşim, şiir güzel bir şeydir ve biz şiirimizde genelde güzellikleri anlatırız. O halde şiir güzel olan her şeyin konusu olabilir. Bu noktada gerçekten Recaizade Mahmut Ekrem şiirle ilgili görüşü çok önemlidir. Onun dışında arkadaşlar kendisi romantizm akımından etkilenmiştir ama pek çok farklı eserinde pek çok farklı akımlar vardır. Bunu sentez yapmıştır aslında. Örnek verecek olursak kendisi tiyatrolarında klasisizm akımını kullanıyor. Zaten klasisizm komple tiyatro akımına bağlı bir sanat anlayışı. Onun dışında şiirlerinde romantizm kullanıyor. Roman ve hikayelerinde ise realizm kullanıyor. Gördüğünüz gibi aslında tam bir sentez adamı Recaizade Mahmut Ekrem. Onun dışında Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili bilmemiz gereken çok önemli bir şey varsa da o da Muallim Naci ile olan bir tartışmaları diyebiliriz ya da bir sürtüşmeleri. O da şu şekilde: Muallim Naci ile Recaizade Mahmut Ekrem o dönemde Galatasaray Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapan iki kişi. Muallim Naci eski edebiyatı savunuyor ve kafiyenin göz için olduğunu bahsediyor. Yani Muallim Naci tamamıyla aslında eskiyi savunan ve divan edebiyatı geleneklerine tamamıyla bağlı bir adam. Bu noktada da kendisi kafiyenin göz için olduğunu savunuyor ve Demdeme adlı eserini yazıyor.
Buna nazire yaparaktan Recaizade Mahmut Ekrem de kendisine şöyle diyor: kafiye göz için değil kulak içindir. Ve Muallim Naci'ye karşılık olarak Zemzeme adlı eserini yazıyor arkadaşlar. Bu önemli bir tartışmadır edebiyatımızda. Tıpkı Ziya Paşa ve Namık Kemal'de olduğu gibi, biliyorsunuz ki Ziya Paşa Harabat'ı yazmıştı. Onun peşi sıra gelen Namık Kemal de Tahribi Harabat'ı yazmıştı. Eski yeni tartışmasına mütakip olarak. Onun dışında arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem'in eserlerinde çoğunlukla aruz ölçüsü kullandığını bileceğiz. Çünkü bu dönemde aruz ölçüsü hiçbir zaman terk edilmemiştir. Çünkü hece ölçüsüyle yazmaya sanatçılar alışık değildir. Recaizade Mahmut Ekrem'in eserlerine baktığımız zaman da ilk olarak tabii ki romanlarında Araba Sevdası'nı başa koyacağız. Çünkü gerçekten bilmemiz gereken bir eserdir bu. İlk realist romandır. Öykülerine baktığımız zaman da yine ne demiştik? Realizm akımından etkilenerek öykülerini vermiştir Recaizade Mahmut Ekrem. Şemsa ve Muhsin Bey adlı iki tane öyküsü vardır bilmemiz gereken. Onun dışında şiirleriyle ünlüdür. Zaten üstad olarak da geçer. Recaizade Mahmut Ekrem, Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Peşmürde, Zemzeme 1, 2, 3. Bunlar da üçüncüsünde, yani Zemzeme'nin üçüncüsünde Muallim Naci'den söz eder. Yani Muallim Naci ile tartışması Zemzeme 3'tedir arkadaşlar. Nijat Ekrem ve Nefrin adlı şiirleri vardır. Onun dışında arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik ise şu. Kendisi Servet-i Fünun edebiyatının temellerini atan kişidir. Bunu nasıl yapmış? Şu şekilde, o dönem Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yapan öğrenciler Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencileri. Ve yıllar geçtikten sonra bu öğrenciler büyüyor ve Servet-i Fünun edebiyatını kuruyorlar. Servet-i Fünun edebiyatı da biliyorsunuz ki edebiyatımızın en güçlü dönemlerinden biri ki belki de en güçlüsüdür. Bu öğrenciler işte Ahmet Haşim'di, ne bileyim Cenab Şahabettin'di gibi gibi isimler Recaizade Mahmut önderliğinde, yani onun fikirlerinden etkilenerek Servet-i Fünun edebiyatını kuruyorlar. Bu noktada da Servet-i Fünun edebiyatının başlangıcı olarak, yani başlatıcısı olarak aslında biz Recaizade Mahmut Ekrem'i söyleyebiliriz. Onun dışında arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem'le ilgili bilmemiz gereken farklı başka önemli bir şey yok. Bunlar yeterli olacaktır kendisi hakkında. Onun dışında geçelim ikinci ismimize. İkinci ismimiz de Abdülhak Hamit Tarhan. Arkadaşlar Abdülhak Hamit Tarhan o dönem Şairi Azam lakabıyla anılmıştır. Bu lakabı ona hani biri söylemiyor. Bir tane şiiri var Abdülhamit Tarhan'ın, Şairi Azam diye. O şiirinden yola çıkılarak kendisine Şairi Azam lakabı takılıyor. Onun dışında dili ağır ve kusurlu bir üslubu vardır. Anlaşılmaz bir üslubu vardır maalesef ki Abdülhamit Tarhan'ın. Onun dışında kendisi hakkında bilmemiz gereken ilkler vardır. O da şudur. İlk pastoral şiir olan Sahra'yı yazmıştır. Biliyorsunuz ki Sahra yani pastoral şiir demek şu demek. Doğayı betimleyen, doğayı anlatan şiirler. Bu noktada da Abdülhamit Tarhan Sahra'da aslında Sahra çölünü anlatmıştır. Zaten kendisi de elçidir arkadaşlar. Osmanlı'da elçilik yapmış bir kişidir. Onun dışında bilmemiz gereken çok önemli bir şey varsa da o da ağıt niteliğindeki Makber'i yazmıştır. Makber'in hikayesi duygusaldır ve bir o kadar da aslında acıklıdır. Abdülhamit Tarhan arkadaşlar elçilik yapıyor. Şu anda tam nerede yaptığını bilmiyorum ama Suriye civarında bir elçiliği var. Şam olması lazım. Burada elçilik yapıyor ve hanımefendi yani karısı hasta. Çok hasta ve tekrar Osmanlı topraklarına gitmesi lazım. Yani Abdülhamit Tarhan'ın isteği de bu. Osmanlı topraklarında hani eğer vefat edecekse de orada gömülmesini istiyor. Tedavi edilecekse de Osmanlı topraklarında tedavi edilmesini istiyor. Ve kendisi eşiyle beraber bir gemiye biniyorlar. Bu çok büyük bir risk aslında. Çünkü eğer hanımefendi yolda ölürse denize atmak zorundalar. O dönemin kurallarından biri bu. Fakat hanımefendi yolda ölmüyor. Ancak bir limanda, mola verdikleri bir limanda eşini kaybediyor Abdülhamit Tarhan. Buna istinaden kendisi Makber'i yazıyor ve Makber'de gerçekten eşine olan aşkını sonuna kadar görebileceğiniz bir şeydir arkadaşlar. Abdülhamit Tarhan'la ilgili bazı böyle söylentiler, magazinsel olaylar vardır. İşte karısının cenazesinde başka bir kişiyi görüp onunla evlendiği gibilerinden söylentiler sürekli çıkar. Bazıları da bunu dalgaya alır. Ancak böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Evet, biriyle evlenmiştir ancak hani karısına saygısızlık yapacak bir adam değildir Abdülhamit Tarhan. Çünkü Makber'i okuduğunuzda görürsünüz ki aslında karısına ne kadar çok aşıktır Abdülhamit Tarhan. Neyse, bu başka edebiyat tartışmacılarının konusu, bizim konumuz değil. Bizim konumuz Abdülhamit Tarhan'ın eserleri ve kim olduğudur. Bu noktada da Makber'i bilmemiz yeterlidir. Onun dışında arkadaşlar Abdülhamit Tarhan'la ilgili bilmemiz gereken diğer bir şey de zıtlıklar yani tezatlıklar şairi olarak bilinir Abdülhamit Tarhan. Biliyorsunuz ki biz zıtlıkları bir kişi daha için daha kullanmıştık. O da kimdi? Ziya Paşa'ydı. Ziya Paşa da yine aynı şekilde zıt bir adamdı. Sürekli eskiyi yeniyi tartışıyordu. Abdülhamit Tarhan bu lakabın direkt kendisine verildiği kişidir. Zıtlıklar, tezatlar şairi olarak bilinir.
Onun dışında Abdülhak Hamit Tarhan'la ilgili bilmemiz gereken diğer bir şey de arkadaşlar, konularında metafizik, yokluk, hiçlik, ölüm gibi kavramlar işlemiştir. Şiirlerine geldiğimiz zaman, yani eserlerine geldiğimiz zaman Garam, Ölü, Makber, Sahra, Hacle, bunlar odur. Validem, ki Validem eseri ilk uyaksız şiirdir arkadaşlar. Uyak kullanmamıştır Abdülhak Hamit Tarhan Validem şiirinde. Onun dışında elçilik günlerini anlattığı Kahpe yahut Bir Sefirin Hasbihali adlı bir eseri vardır Abdülhak Hamit Tarhan'ın. Tiyatrolarına baktığımız zaman da heceyle yazdıkları, aruzla yazdıkları eserler vardır. Fakat bu eserler arkadaşlar çok böyle üzerinde durmamız gereken eserler değil ama bir tanesi var ki o da hani soru olarak çıkabilecek potansiyeli çok yüksek. O da nedir? Aruzla yazdığı Eşber adlı tiyatrosu vardır Abdülhak Hamit Tarhan'ın. Geçelim bir diğer ismimize arkadaşlar. Bir diğer ismimiz Muallim Naci. Yani bir öncekinde Recaizade Mahmut Ekrem'de anlattığım, yani tartışmanın diğer tarafından olan Muallim Naci. Muallim Naci de yine aynı şekilde Recaizade Mahmut Ekrem gibi o dönem Galatasaray Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapıyor ve kendisi divan edebiyatını savunuyor arkadaşlar. Divan edebiyatının da zaten önemli isimlerinden biridir kendisi. Eserlerinde göz için uyağı seviyor. Yani göz için, uyak göz içindir diyor. Bu noktada Demdeme eserini yazıyor. Buna karşılık Recaizade Mahmut Ekrem Zemzeme 3 adlı eserinde Muallim Naci'ye cevap veriyor. Onun dışında eserlerinde, Muallim Naci eserlerinde milli duygular, karamsarlık ve doğa gibi konuları ele alıyor arkadaşlar. Edebiyatımızın ilk köy şairidir arkadaşlar. Aynı zamanda Muallim Naci, Köylü Kızların Şarkısı adlı bir eseri vardır Muallim Naci'nin. Muallim Naci pek çok türde eser veriyor aslında. Şiir, araştırma, anı, sözlük gibi pek çok eserleri vardır. Bu noktada edebiyatımız açısından üretken bir yazardır kendisi. Onun dışında eserlerimize baktığımız zaman da arkadaşlar şiirleri vardır. Şiirleri Ateşpare, Şerane, Füruzan, Sümbüle, Yadigari Naci adlı şiirleri vardır Muallim Naci'nin. Araştırmaları vardır, anıları vardır. Anı da Ömer'in Çocukluğu adlı bir eseri vardır Muallim Naci'nin. Ömer'in Çocukluğu da güzeldir, güzel bir eserdir. Anı anlamında aslında kendi çocukluğunu anlatır bu noktada. Onun dışında sözlüğü vardır arkadaşlar. Lügat-ı Naci adında bir sözlüğü vardır Muallim Naci'nin. Muallim Naci hakkında bilmemiz gerekenler bunlardır arkadaşlar. Çok fazla değineceğimiz isimlerden biri değil. Geçelim bir diğer yazarımıza, şairimize. Bir diğer yazarımızın ismi Sami Paşazade Sezai. Arkadaşlar Sami Paşazade Sezai'nin ben eserlerini çok seviyorum. Aynı zamanda ismini çok seviyorum. Çünkü gerçekten tam bir edebiyatçı ismi Sami Paşazade Sezai. Onun dışında arkadaşlar Sami Paşazade Sezai'ye gelmişken bir tane taktik vermek istiyorum sizlere. Zadeler, yani zadeler, bunda nasıl söyleyeyim? Recaizade, Nabızade, Sami Paşazade. Bunların hepsi ikinci dönemde arkadaşlar. Birinci dönemde zade yok, öyle söyleyelim. Neyse, bu küçük bir taktikti. Hani ister kullanırsınız, kullanmazsınız, size kalmış. Sami Paşazade Sezai arkadaşlar en önemli özelliklerinden biri şu. Sergüzeşt adlı eserinde, romanında romantizmden realizme geçişin ilk örneklerini vermiştir arkadaşlar. Sergüzeşt adlı eserde. Şimdi bunun üzerinde neden bu kadar çok durdum? Çünkü biliyorsunuz ki 2022 sorusunun cevabı Sergüzeşt'ti ve ÖSYM böyle bir soru soruyor. Sergüzeşt önemli bir eser. O yüzden tekrar ediyorum. Sergüzeşt adlı romanında romantizmden realizme geçişin ilk örneklerini vermiştir Sami Paşazade Sezai. Onun dışında Sami Paşazade Sezai ile ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik de bu ki bu özellik de çok önemlidir. Edebiyatımızda ilk batılı anlamda öykü olan küçük şeyleri yazmıştır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk öyküyü Letaif-i Rivayet olarak Ahmet Mithat Efendi birinci dönemde yazmıştı. Fakat batılı anlamda ve teknik açıdan daha üstün olan küçük şeyleri Sami Paşazade Sezai ikinci dönemde yazmıştır arkadaşlar. Onun dışında bu yazarla ilgili bilmemiz gereken diğer bir şey de arkadaşlar, eserlerinde gözlem geniş yer tutuyor. Zaten biz gözlemi nerede görmüştük? Realizm akımında görmemiş miydik? Haliyle realizm akımını kullanan kişilerin genel özelliklerinden biri de gözlemi eserlerinde üstün tutmaları. Sami Paşazade Sezai ile ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik de zaman zaman betimlemelerindeki sanatlı dili konuşmalarında sadeleştirir. Bu noktada da gerçekten aslında üzerinde durulması bir şeydir. Hem betimliyor adam, yani çok sanatlı bir dil kullanıyor ama konuşurken sade bir dil kullanıyor Sami Paşazade Sezai. Sami Paşazade Sezai'nin tekniği güçlü bir öykücüdür arkadaşlar. Önemsiz, şaşırtıcı olayları konuşma diliyle anlatır ki bu gerçekten önemli bir iştir. Önemsiz bir olayı çok aslında Konuşma diline yakınlaştırıp anlatmak zor bir iştir. Eserlerine baktığımız zaman da tiyatro eserlerinde şiiri göreceğiz arkadaşlar. Şiir Arapçada aslan demek. Aslan yani şiir tiyatrosunu yazmıştır Sami Paşazade Sezai. Onun dışında düz yazılarına baktığımız zaman da İclal düz yazısı önemlidir. Kendisi gerçekten önemli bir düz yazıdır edebiyatımızda. Öykülerinde küçük şeyleri bileceğiz arkadaşlar. Küçük şeyler batılı anlamda yazılan ilk öykü türüdür. Romanı zaten Sergüzeşt, o da neydi? Romantizmden realizme geçişin ilk örneklerinden biriydi arkadaşlar. Geçelim bir sonraki yazarımıza. Bir sonraki yazarımız arkadaşlar Nabizade Nazım. Nabizade Nazım da dediğimiz gibi zadeler hep ikinci dönemdedir. Nabizade Nazım deyince aklımıza ilk psikolojik roman denemesi gelecek arkadaşlar. İlk psikolojik roman nedir bu? Zehra'yı yazmıştır. İlk psikolojik roman nedir diye sorarsa da Mehmet Rauf'un yani Servet-i Fünun dönemine ait olan Mehmet Rauf'un Eylül adlı romanını göstereceğiz biz. Onun dışında Zehra ilk psikolojik roman denemesidir. Muallim Naci ile ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik de edebiyata şiirle başlayıp roman ve öyküye geçmiştir. Yani şiirle başlıyor kendisi, öyküyle ve romanla devam ediyor. Tanzimat edebiyatçılarında tabii ki hani yeni tür olarak geldiği için roman ve öykü bunu denemek istemiş olabilir. Onun dışında kendisinin Heves Ettim adı altında bir de şiir kitabı vardır ve bu önemlidir. Şiir kitabı zaten bir tek bu gelir. Müfredatta da bir tek bu vardır. Onun dışında elbette ki şiirleri vardır ama bizim müfredatımızda Heves Ettim adlı şiiri Nabizade Nazım'ın önemlidir. Bir de arkadaşlar Nabizade Nazım'la ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellikse, bu da çok önemli bir özellik. O da şu, ilk köy romanı olan Karabibik'i yazmıştır arkadaşlar. Karabibik adlı romanı Nabizade Nazım yazmıştır. İlk köy romanıdır bu. Onun dışında öykülerine baktığımız zaman Hasba, Yadigarlarım, Zavallı Kız, Bir Hatıra, Hala Güzel ve Sevda adı altında öyküleri vardır arkadaşlar Nabizade Nazım'ın. Kendisinin eserlerinde realizm ve naturalizm görülüyor. Tanzimat 2. dönemin genelinde zaten böyle bir özellik var. Onun dışında arkadaşlar Nabizade Nazım'la ilgili bilmemiz gereken başka bir şey yok. Bunları bilmemiz yeterlidir. Zaten Nabizade Nazım da ikinci dönem sanatçılarında son ismimizde. Böylece podcastimizin sonuna geldik. Bu podcast'i dinleyip bir şeyler öğrenmeye çalışan tüm herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki podcastlerimize